Merhaba arkadaşlar. Celal Asaf, bir dakika bekler misin? Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Celal Asaf bugün bizlere Petito ayıcık yapacak. Başladın mı Celal Asaf? Wow, Celal Asaf başladı bile. Bensiz ama böyle olur mu Celal Asaf? Ben sana yardım edeyim mi? Hadi bakalım Celal Asaf kendi yapsın o zaman. Kendi yapmak istiyor. Petitoları açsana ilk önce Celal Asaf. Petitoları açsana. Oradan da bir ne görünüyor acaba çocuklar? Celal Asaf petitoyu açacak. Hadi Celal Asaf. Evet, birincisine çikolatayı koydu Celal Asaf. İkincisine de çikolatayı koy anneciğim. Evet. Buna da koy Celal Asaf. Buna da koy. Celal Asaf hadi ona da koy. Benim oğlum çok becerikli bir çocuk. Hadi <laughs> Celal Asaf, ne yapıyorsun? Hadi güzelce doldur onları.
Ha. Bu.
Evet oğlum, çok güzel oldu birincisi. Bunu da doldur, buna da doldur. Benim oğlum bugün arkadaşlarına petito ayıcık yapacak, değil mi Celal Asaf?
Ha.
Bak ne geliyor Celal Asaf, ne geliyor Celal Asaf? Petito ayıcık geliyor. Hadi ayıcık. Aa, düştü ayıcık. Petito ayıcığı Celal Asaf'a verir misin? <laughs> Celal Asaf, onu kapat üstüne. Olmadı anneciğim. Bak bak, ben sana yardım edeyim mi annem? Evet, Celal Asaf yaptı bir tanesini. Bir tane daha ver bakalım. Aa, Celal Asaf geldi Petito ayıcık. Hadi anneciğim ortaya kapat, ortaya. Çikolatalıya kapat Celal Asaf, çikolatalıya kapat. Evet, evet yapıyorum. Aa, çok güzel oldu. Celal Asaf buna çikolata koy. Hadi bakalım buna çikolata koy. Arkadaşlar siz de alın marketten ve benim oğlum gibi petit ayıcık yapın. Geliyor Celal Asaf petit ayıcık. Geldi, düştü ya Celal Asaf, düştü ya. Celal Asaf arıyor onu. Evet, buldu bile. Celal Asaf kapatamadın. Evet, üçüncüyü de kapattı Celal Asaf. Celal Asaf hadi bunlara yine çikolata doldur. Doldur çikolatayı anneciğim. Hı, doldur çikolatayı. Hadi Celal Asaf doldur çikolatayı güzelce. Bir tane daha geliyor Celal Asaf çikolata.
Da.
Petit ayıcık geliyor ama Celal Asaf çikolatayı doldurmadı ki. Hadi Celal Asaf çabuk çabuk. <laughs> Celal Asaf kaşıkla baş edemedi ve onu dökmeye karar verdi. Celal Asaf kaşıkla doldur. Hadi. Kaşıkla doldur. Celal Asaf geliyor. Petit ayıcık geliyor. Celal Asaf. Geldi Celal Asaf geldi. Hadi kapat onu.
Celal Asaf çok battı. Evet, dördüncü de oldu. Hadi Celal Asaf, çikolatayı yine doldur. Bak geliyor. Celal Asaf, sen bir çikolatayı doldur Celal Asaf. Doldur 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 doldur. Gelecek şimdi Petito ayıcık. Hadi. Hadi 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 çabuk çabuk çabuk. Benim oğlum çok becerikli. Celal Asaf, sen çikolatayı seviyor musun? Evet, çok seviyor. Kim alıyor sana çikolataları? Kim getiriyor sana çikolata? Kimler sana çikolata getiriyor? Celal Asaf çikolatayı çok... Petito geliyor Celal Asaf, hadi. Geldi 4 5. Petito. Hadi oğlum. Hadi anneciğim, onu da koy. Evet Celal Asaf. Hadi Celal Asaf. Benim oğlum çok becerikli. Hadi alkışla artık Celal Asaf kendini. Alkış yap. Bak Celal Asaf'a şimdi sürpriz bir hediye geliyor. Hadi Celal Asaf. Celal Asaf, sen çikolatayı seviyor musun? Ama çocuklar çok çikolata yememeli. Vay! Ozmo geldi. Ozmo. Celal Asaf bak.
No.
Hadi onu Celal Asaf'a verelim mi?
Ha?
Hadi gidiyoruz. Celal Asaf bak ne var? Çok güzel bir şey var. Hadi al. Hadi al. Celal Asaf al. Hadi hadi hadi. Hadi Celal Asaf hadi. Aa, ver artık ya. Ver artık oğlumu. Üzmeyin artık. Verdi. Evet, Celal Asaf'a büyük bir alkış yapıyoruz. Ve bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Celal Asaf'ı beğeniyoruz. Celal Asaf büyük bir size bay bay yapıyor. Hadi Celal Asaf. Celal Asaf bay bay der misin? Tamam, o zaman başka biri bay bay diyor. Hoşça kalın.